Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugünkü arızamız neydi arkadaşlar? Şanzıman solenoid valflerinde arıza vardı. Bunları söktük arkadaşlar, otomatik şanzıman. Şimdi bunun kodlamasını yapacağız arkadaşlar. Aracımızda bir, ikinci, üçüncü viteslerde vuruntu vardı. Şimdi bu otomatik şanzımana girdiğimiz için arkadaşlar bu şekilde yeni parçamız burada. Yeni parçamızı kodlattıracağız. Bir bakacağız otomatik şanzıman solenoid valfi. Ee, buradaki bölümleri, modelleri görüyorsunuz arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya şanzıman yağında filtre, bu işte arkadaşlar çünkü. Eski beynimizden yazılımı kopyalayacağız burada. Değil mi? Cem kardeş.
Evet abi.
Burada çekeceğiz.
Öncelikle bir giriş yapalım.
Önce bir giriş yapalım. Yeni beynimiz de burada arkadaşlar. Yeni nesil güçlendirilmiş şanzıman beyni arkadaşlar. Buyur abi.
Pardon abi.
Arkadaşlar kahvemizi içiyoruz. Ustamız burada kopyalayacak. Şimdi bunun içindeki yazılımı kopyalayacağız arkadaşlar. Yeni beynin üstüne aktaracağız buradan soketten, bu kısımdan. O, o şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Evet, beyinlerimizi görüyorsunuz. Bu arada kahvemizi yudumlayalım.
İkisini de gönderiyor değil mi?
Evet, kopyalama yapıyoruz.
Sen benim işimi geciktir. Sen benim işimi geciktir. Kaç para? Fiyat söyle.
Evet arkadaşlar, aktarma yapıyor arkadaşımız. Şanzımanı aktarma yapacağız. Montajını yapacağız burada.
Ya reklam, sen benden hala reklam var. Gittiğim yerden satış yapıyorum sana. Daha ne istiyorsun benden ya?
Bir de flash'ını yazalım.
Ya siktir resmen abi. Tamam şimdi konuştuk konuştuk yine ortada sonuç yok.
Yüklüyor mu kral?
Yüklüyor, bu biraz uzun sürüyor abi.
Tamam, yüklesin.
Hayırdır iki parça satacağım diye
Bir gidelim, bir üstüne takalım, testini yapalım, bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu bozuk şanzımanımız içinden akan yağ gördünüz. Ee, burada solenoid valfini değiştirdik. Şimdi burada e, şanzımanımızı takacağız arkadaşlar. E, beynimizin yerine oturtacağız. Civatalarını takacağız. Solenoid valfini değiştirdik arkadaşlar. O taktığımız yeni e, yeni solenoidlerdi. Hem de güçlendirilmiş, yani soğutmalı olduğu için yeni destekli buradaki. Yeni versiyonu yaptık. Bu Cruise'la alakalı. Bu Cruise'un beyni olduğu için arkadaşlar Cruise'da takacağız bunu arkadaşlar. Aracımızı bitirdik. Burada şanzıman yağının önemini gördünüz arkadaşlar. Şanzıman yağına dikkat edelim. Ee, gördüğünüz gibi bunun türbünü mürbünü komple iç taraftan, hatta bakın şöyle şanzıman yağı değişmez diyenlere gelsin arkadaşlar. Burada bu şekilde yağımız akıyor. Bakın görün, yağ görüyorsunuz, çamur olmuş resmen.
Şöyle bezimizi koyalım, aşağı doğru akmasın. Bak. Buradaki süzgeci bu şekilde takıyoruz.
Sen Levent'ten mi bahsediyorsun?
Evet, bu şekilde taktık. Evet, bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.